أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين والصلاه والسلام على رسولنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين ان رب العالمين او رب العالمين او كه ارشي ازيني الشيطان صاحب الخلقه وهر رجدا dünyayı ve her rojda ahireti salat ve selam Peygamber Resulü'teki Hz. Adem Aleyhisselam ile Peygamber Resulü'nünci hatta Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i ki Peygamber yetkese hamile alimare, şehidare abidare evmare sahabe Peygamber de Allah'ı Ebu Kureyre radiyallahu anh lan o okay. kâle sallallahu aleyhi ve sellem inne lillahi tis'atun ve tis'in esmen men eshaha dekhalel cenne sadaka Rasulullah Peygamber Allah'ı ben tokuyor. Namı Allah'ı vesi, nawaw nevtene. Kam ina bımsı olsa, o da deka cennet. Kan de joy, o yok ki? Bizim de Allah'a ne nama inşallah o kumu koştarırken o inare bulmuşlar. Tabii zor ne? Vardira haya girda, no ders pande sar yomay ders ders halkası de vardi jeste, girdi hafta hile teney eğer kışma ezbere biz de Allah aşma rafine boğun ki kışma teyre kerese ezbere. Kandı joy, Koşu bir mi? Kolay o. Bizim de Allah'a zor diyor. Namı Allah-u Teala ne var <laughs> ne ötene hasta ki sistemayına amore ev bizim de Allah'a iri hile ezo şumare manezi bilan. Hu Allah'u lezi la ilahe illa الرحمن الرحيم المليج القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق الباري المصور الغفار القحار الوهاب الرزاق الفاتح العالم القابض الباسط الخفيف الرافع المعيد المذل السميع البصير الحاكم العادل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العليم الكبير الحفيظ المفيد الحسيب الجليل الكريم الراقيس المجيد الواسع الحاكم الوجود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسن المبدع المعيد المحيي المميت الحي, الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصامد القادر المتبر المقدم المؤخر الاول الاخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي المستقيم التواب البر العفو الروف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقصد الجامي الغاني المغني, المغني الماني النافي الدار النور الهادي البديع الباقي الراشد الوارث الصابور جل جلاله نعم الله تعالى وش نعم إيه سبتكيني هل إن شاء الله في الله يا manece O Allahu lâ la ilahe illahu o uni Allah'ın el oke ve ey kes oku Allah lıgay bu Ar-Rahman o Rahmanu dünyada o gücüle itaat kardeşi o gücüle isyan kardeşi niyabırmanı hamd merhamet keno ev rızk-ı hamd-ı dano. Er-Rahîm, Rabb-ül Âlemîn, Allah Celle Celaluhu, bine-i navene huyâ. Dünyada o ki cire-i itaat ve o şekilde merdûs, yani imani olarak merdûsse, Allah-u Teâlâ ve tek ne-i mahşerde anjan hesap se, mahşer alanı da anjan hesap se, göre kafira neyre sevap edinceyre en az jüde des, ev daha beşeci, çen duvazan ise dağın. Alimi vane ki, jemri haya desra, haya havk dey, Allah-u Teala bu hadiste ama en sayın des en ve şihavüs deyiz. Yani sayın alim icra de ki heyya kıt sendik şahse danlayalım. Çünkü ahireti heyya zekme vali sevabi kandı o oku derece zidanı oyu Allah-u Teala yok. Kandı coy cihet ekti bolu. Kere çen duazan öste kandı danı. Nuh Şekil şuna ezbere kerese hafta hiretene hiretene. İnşallah ne hiretene ne cici aynı ki daha en sumare Yani mavacı zeki alima seni kendi tefsirse bu o hala düşmari inşallah kaynakara bulutma. Bu Allah'u lezi o onu Allah'ın oku, bunu kesin okuyun. La ilahe. Ve ey kes okuyun. İlahe. La Gerek ce okuyun. Namı Allah-u Teala ezberekenu faydalı ciddi bu bu gerek o yok ki göre mani bir cez bereket okuyun. Seni kendi ezberese gerek bunu Rabir hayatı huke, ahirette hoke, ahiret te hayde edilir. Kan ediyor Ey Müslümanın, koşu hübü deme, ne bırak ya ne kere. Eğer ki, şuna kaili, Allah şuna razı olsa, göre İslami, Allah-u Teala çiçeğe razı olsa, gerek şuna iyi Göre-i İslami eğer ki Allah-u Teala çiçeğe razı inmiyorsa gerek şumayı terk eder. Allah-u Teala sırf da bu kanneyi nefs demir nasip eder. Ey inşallah-u Teala oku eczana eczan-ı şumar cibaca bu kadar şumacı ey ve Allah-u Teala inşallah-u Teala şumar-ı cibaca. Çünkü Peygamber Ema sallallahu aleyhi ve sellem var oku Merdim sifte nefs de kule Yani sifte merdim de bu iman mı kere? Eğer tepiyat en nezli ve başta mardah Mağarda kura, peyde kura, dünyada kura, kaçan da kura Eğer tepiyat en bir yana kura Eğer tepiyat mahala da kura Eğer tepiyat şükri Eğer tepiyat bütün duvar de Kandı ismi kılıçan ösesiz de artık dama en cüvele cüvele koyduk dama dünya edin. Hami diyor ki ne zambese ki ne senin ki no dünyada belki Merdiven o ki, bu ay kazanmış ne kadar, bu kazanmış kadar, ya cuma devu cema kazanmış kere, ya cuma la cema kazanmış kere, ya cuma kiye mi kazanmış kere? Ama ne no, işe de dünyayı da yani. İşte ahiretle kavun ösesine sırf da nefis de keseyelim. Çünkü peygamberi mağul yıkar. Çünkü bir ey, bir ray dahi, doğru için yakır. Eğer ki peygamberi bunu yıkar ise doğru yıkar. Gerek mezmur Müslüman bunu iman bu kadar. Allah Teala ki Azab Suresi ayet 26'te var ki Allah ev Resulü'ce çiğe de çiğe de hüküm kardırsa o ki var o ez Müslümana camir ev yine başka ray lazım ya. Yani. Gerek rayna ki ne kadar? Annecik, ey Müslümanlar, ma Madde Peygamberi sabah Allah Allah'ın Teala sabah töse, beri işte ma, vazanı var, neri işte ma. Vazanı varı kolay bu, vazanı var zor bu. Gerek ma, dostları zikrede, gerek ma, tine kere, ev gerek ma, razı hayatı kut. Ki fayda zimare mi Kan joy namo sütteken bol mühimu. Numa no aynı zamanda namo Allah çi estese hemen yüzgin o miyaz yapar. Kande ne namo sütteken'i gerek göre mana dese illa ki ezbere kere evra verme hayat yapar. Seni bana o Allah'u lezi la ilahe illa Oğun um, ya Allah'a ne okuyor? Bey ey gerek merdin çi ilahi estese çi rabbi estese bir kız O da seni bu çıka şuma yaşına ve şuma var ya bir Allah Allah ne Ki sana ne? Bırak elimi. Bek şuma var ne? Bir Allah'a Allah'a çınıyor. Ama vato ki her cihan harbi o babacı hazaru nevsev çaresi başlıyor ki hazaru nevsev desfahişte kadiyase kafira bir hücumu Türkiye'de ki hücumu Türkiye'de ki tefiyase merdimin yoku mali varada mali kebela namelici ki ke Atatürk Eya tepiyacı dine maji ey vedar imane mara gör. Mesela bol derga şu nagan sadece handa e bir zane inşallah video ki varı bir dere ez neji bol bol akara. Yani name ne deko internetse ve bu cihazı mavaj sohbeti mevste şu an yine dine şu an ben kibiz anek, ki, ne müslümanı ki Erzandı Anadolu'du, çiçi amordar hadi. Kanıjoy, sinema ne kocacar Zülkerä, şefi Zülkerä, bir ko, herkes döşkeder. Allah da ala ki evanı ne ki evane. Allah da ala ki işte namen garaj ya. Şu rasene mevza roji roje tepşe Peygamber Allah sallallahu aleyhi ve sellem var o ki Şuma hilal yine ne roje başta kere Ne vanı ne Ma sarı ve sütten Kavkıncı kerdu İşte astronomi yesti İşte ne da Teleskop yesti Kadı Ne teleskop yema Ne astronomi yema Ne bilim adamı yema Allah'ın önderi zannet. Ey Müslüman elim! Allah-u Teala mare hain ibadet kendi farz ve ayin. İnna elim namaz o, cevdi roze o. Dünya için Müslüman yaşlıysa, namazı o göre tici kendi, göre vaktan de tic yani. Tici ama lakin yaş kevta, namazı sev şevray, tici yana orta sayın rağbelen asen namazı değil, tic. tici Mavaje du bosti sersi ramirana se sersi bena du qati se beno numaz evati eri ti işina hamra se numaz eşani bade ci saat edu saat ki tepiya şu yani bu ne numazama gore ki kene gore hareketan bir Allah-u Teala gülü ve Allah-u Teala gülü ve Şemsü Tadilin istaqalini laha, zâlîk takvîrü alažil alîm. Ne, tejle? Sellek tayin keder. Yörünge'ye tayin keder. Atijî, if e, sellekim yandı, bi izin demir alıyoruz bana, bi izin demir arayışına, bi izin demir neşen aşırın. Vel kamera kaddernâhu menazile hatta âdekel urcunil Ne aş mireci menzile tayin kerdin. Aşmi mi kura de hura ase ev çoşme de dünyayla doş ben ase göre hızı doş ben E hızıcı Allah-u Teala vanu ki takdir de müdür Ez takdir bir kere a, ey hızlı bir düşmana, takdir bir Yani Allah-u Teâlâ'yı dişi rezil, tayin kerdir, tayin ey e, menzil inandı, ey yürüdü de, hareket kerdor. Ne? Teleskopçuyum az zamanı, yani ki masarı da ne hareketten aşmi ölçüsü sahip kene, eğer tekiyama ölçü olmazdı ve zaman teknoloji zamanıyor, kandidoloji teknoloji ne zaman? Peki Allah Teala eğer ki şuna madem ki zan ise, şuna hava tahmini verdi. Yani ki hava tahmini, işte şanda var da bu varı, dajiyalar da bu varı, şu neyle ki ne tepşeyle? Şuna pörüz neyi diye şahit. Ama e emin eşma ki pörüz takmina sarı yok ki. Şuna işe yine çağır saatte amyan da takmin kene, cevfuna tepşeyle, cefuna ne tepşeyle. Şuna de, veri neyi sarı yöre, seni takmini hudu da tepştir ki. E em sarı ne tepşeyle. Mengar Ranazan eşliğinde, hem sari nitep iş, ben var, şeridi, e, emsari, Ve Türkiye kesir onca ne iş yani. Tabi de Türkiye'de insanlar onca nitep iş. Ev insanın kımarvalişini kahve, ucuz inabiden nitep işte yani. Yani derdim abolo, ey Müslümanların. Kandijoy işte gerek mi? Din okumuyor musa? ama Müslümanlar abi Hocayı da zülkelerini arayın. Şeyhan da zülkeler arayın. İlk rayı da Allah'ı rayı. İlk dostu Allah'ı. İnara gerek mi bunu eser Nuh'an da sarıyor. Nuh'an ise sarukı, Nina ma hafena kimi ma grosi. Vane ki din ile devlet tera abriyayo. Din karşı devleti ne bana? Devlet karşı dini ne bana? Esos ve hoş nedir senin? Madem şu karşı dini ne ben ismar et, şimdi mahkûr şu an proje tepkene, ne tepkene, rol sankene? Bu ne diyor? İşte kan ne diyor? Huvallahu lezi la ilahe illa hu. Nami Allah-u Bir alay. alay gerek manyak tepkin rad kere. Oku kanun ibrazen o Allah'u. Oku çok var çok kanun ibrazana o ilahla taslandı. Oku fayda ve zarar zanı Allah. Oku var yok ki bir alay mabacı nadara fayda yanı kesilir. Ya nadara çapı girede seçmeleri kaçmanı. Ya nadara çapı girede seçmeleri bir şey deniyor mu de. Ya ne nazar boyunca ilaç Muhammed'e medet tutmağı. Çimin yok ki de ki ne ben o. İşte vakta o nazar boncuğu, adar, e parlamenteri, şuna kendi yarım da Kade joy şuna kayle eğer ki Allah Teala ile dost doğru iman ederse şuna gerek yine pe kim kere Allah Teala ile iman kere. Allah Teala kutsi hadisi var o ki es ortağan yandı en hayırlı diye. Kam demiri sıfatın demiri şey ortağı bırakmasa ezu hakkı huzi Hevâle-i Eûzâ'yı ev kederler. Ahiretteciyi nişey-i eylemeler. Ev, Mabâcî, Mersin'in dünyasını umudu kulağına bağlamış bir daire kederler. Şu çapı gire davda Yani nazar konusunda kulağa gire dav, barı nazar konusunda zira ridra İşte o, falan sağlaydı. Ey havale ya dare, evi nazar bunu işer. Lan aşma ahmak ye. Nazar bunu zeki. Merdiven de zeki demin az ya bıraştı ya. Ben ki kah uzat bilen bir zanım diyor. Ben ki kah Müslüman bilen diyor. Cinci kor. Zan bir bıraştı. Kardı boyak. Şema ipek kafeyi. Şimdi onu ben olur. Ayrıca Peygamber Allah'ın sallallahu aleyhi ve sellem var ki, kam nazar bulunduğu gibi bir şekilde olsa, eyle sevabı set şehidi yazsın. Set senet şehidi sevap kazanmış kendisi. Hani diyor, şuma aşına nazar boncuğu gibi bir kere, yuvaran okula bir kere, dükkanlar okula bir kere, kapıya okula bir kere, ben bir şekilde. Hamdi Allah'ın. Bir Allah'ın, keçok fayda, o zarar bunu düşünüyor. Kandı doy, Huvallahu <laughs> lezi la ilahe illa hu ma gerekli nazar bozuluyor ama adalet gerek. Dari geridane. bu digeri tane. Şire idara mişkine. Neydi birleşme? Mekere fa. Ya fayde idar da seni mi bu ki ya şuna ka, işe akıl yok mu? Yani dara Allah ya şuna avu ne dedi alınmış bu? Faydayı zil için yok yani şuna senin şimdi daha rahmet et Pavel'e. Yani şehri zülke diye sekan. Yani. Eşi. Zaten şehri doğru var bol mezun ile Müslüman ile, yani Ekoza doğru var bol mezun ile Müslüman ile ama ne var işte. Yine menfaat edin yine. E zor var dese menfaat edin de şu. Hani joy ne her zev dar nazar boncuğu ev parlamenteri ev şeyhi zevk vajo fayda ev zarar ne irayeno zevk kanuni Allah ise kanuni biraz ise etiru ilahi ev kamu gnina rad neker ise vajo ez Allah ile amel kanaji Allah-u Teala iman ayı kabul neker inşallah vabey der ise ez o ne mesela şumari daha Hera, hera. Bismillâhirrahmânirrahîm. Meselân ve ziyâzî. Örnekâna ve ismâri bide inşâAllah. Rûcevû. Hû Allâhu levzî lâ ilâhe <tik> illâhû. İnşâAllah. Mâ ded-i gureyney amellu kerîm. Ar-Rahman. Allah da Allah Rahman olsun. O gün dünyanın üzeri isyan karnı olsun. Tevlim ağzına karnı Allah ile neye sebne Allah için yok ki var Allah likamı. Esto se va bero diyor? İnsanı bunu boru çözme de mara. Çözme de şimara gibi oldu. E vani ben ki e, dünyayı dünya hoş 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 vuracağı. İşte Allah-u Teala minareci dünyada rızıklarını e ki ameli Allah kendini Eke Allah Teala bana ne izraze izrazeni, ne mevraze ne inare yine hamaçanı özür tutanım. Kani cöy Allah Teala rızk inar inare kefil o diye, inare söz daha o diye, kani cöy inare mühlet Yoksa Allah Teala bu az olsa kabul eder inakken ve herhangi bir işken. Kavmi diye Sayın diyoruz, <laughs> sayın öteser o sıvarna ya Allahü Teala sayın seru adir vana sayın ki de bünde abi çoğu de devan deciğe Allahü Teala inşallah mani namaz merak edece, şmadir bundu seyki Allahü Teala çirini minare mühlet daha Allahü Teala rahimu batuk mahşer Allah nize Adam aleyhisselam ira hayat ki merdini sorun değil. Şimdi merdini herkese bir otopeli. Vakta işte o gün dünyada Allah-u Teala ile itaat geldi. Allah-u Teala ina ve anzal hasabse minare bol merhamet kena. En tam cevi sevap da cevi cevap ve şeydi dağına. Nu arada kafiyar eji adalete muhamele yani inar-ı şahsıdığa yekala. Allah-u Teala zaten sıfatı verildiği, nameyle diyor, hasretli, el-adil-o. El-hakeno. hakem Allah-u Teala Kuran-ı da ı hüküm el-adil-o, adalet-i yoz. Kâne-i Coy, Müslümanlar, Cemile, Des, ı Şabid-o, Kafirler-i Cih, Cebrail-i Cicik-i yani kul, babacı sağıran kabahat gördüyse Allah-u Teala ona göre sağıran ceza danıyor. E kuli sağıran havaat gördü diye Allah-u Teala eli ne bana çöçer, emri bine ne kadar çöçer, dünyada ne hasımlaya atıyor bir şey ceza ne var. Ama Müslümanları Müslüman sağıran cevap görüyorsa en az kilo veya havuz kilo yaşlı davranışı Allah-u Teala'ya çekti. bol olur. Kâin-i Coy mazi sekeri, maiz-i ise mazi imiş-i alaydır. Allah-u Teala ala Allah savanı olsa Peygamber i alay o ki işe mazi, o ki işe mazi, madde göre alay, o doğru kere. Kim yemeğe istese, mazi tamam kere. देशीअ मां साले रोज़े मां ना कबूल करो अलाक ईमानी मारे अंबाज़ करो अल साला बुकारे हया के मां हया के आख़िरे मां तरयो बुकारे ईमानी अम्बाज़े मां करो त bir hal ya ma bir giro koyacak.